Burası Cemil Köyü arkadaşlar. Damsa Barajı'nın az ilerisinde. Ürgüp'ten 10 kilometre, 10 13 kilometre diyeyim ben size ileride. Her yeri tarih kokan bir köy. Eski yapılar, oyma evler, taş binalar, kemerli yapılar, kilise, manastır. Manastıra yarın gideceğiz. Burası dereymiş galiba eskiden. Şurada bir köprü var. Kemerli köprü. Burada çeşme, su çeşmesi. Köprü de bu arkadaşlar. Kemerli köprü. Şu şekilde. Aynen. Burası ne? <clears throat>